İkizler burcu suyun arındırılması ve temizlemesiyle birlikte hayatlarında tüm sorunları halledip kenara attıkları bir hafta onları bekliyor. Yani Temmuz'un birinden bu yana aslında ikizlerde güzel bir enerji var ve bu enerjiyi dışarı empoze etmeye başladılar. Ah mahvolduk, kahrolduk, bitti, benim ilişkim yok falan duyguları artık tamamen vücudundan arınmaya başladı. Yalnız bu hafta özellikle egoları biraz tavan yapabilir. Yani geçtiğimiz haftalarda olumlu şeylerden dolayı egoları işte her şey oldu, her şey yolunda, bu ego eğer tavan yaparsa elindekilerle alakalı kaybetme başlayabilir. Ego çok tehlikeli bir dürtüdür ve de bu insanın içerisinde harekete geçtiği zaman karşısındakinin davranışlarının farkında varmayabilir. İkizlerde bu çok fazla vardır. Karşısındaki insanı kırabilir, farkında olmaz. Onun söylediği cümle doğrudur ve karşısında kıracağını hiç düşünmez. Bu hafta özellikle bununla alakalı bir durum söz konusu olabilir. Egolarını kontrol altında tutmaları gerekiyor. Ve özellikle bu hafta itibariyle detoks, vücutlarını arındırma. Buna başlarlarsa, sıvılarla beslenirlerse, çok fazla çiğneyeceği gıdalar almazlar ise hem egoları da rahatlamış olacak. Çünkü yiyeceklerimiz, midemiz, bu gırtlağımız tüm çakralarımızda yöneten noktalarımız aslında. Bunlarla alakalı da eğer çok fazla açlık dürtülerini beslerlerse egoları da tavan yapacak. Ama bu açlık dürtülerini kontrol altında tutarlarsa huzur, ego duyguları, egolarında dengede tutacaklar ve bu onlara daha iyi düşünmeleri, algılarının daha iyi açılmasını sağlayacak. Midenin çok fazla çalışması, egonun çok fazla çalışması çok fazla ikizlerin bedenini ve beynini çok fazla yorabilir. Onu düşünüyorum. Bu hafta itibariyle geçtiğimiz haftalarda yapmış oldukları görüşmeler, anlaşmalarla birlikte seyahatler var. Bu hafta yolculuklar yapacaklar. Yani geçtiğimiz haftalarda yapmış olduğu konuşmalar, görüşmeler artık yüz yüze ve harekete geçmeye başlıyor. Eğer bir sanatçıysa artık çok fazla turnelere bu hafta itibariyle konserlere çıkabilir. Eğer sosyal medyayla uğraşıyorsa yine seyahatler yapıp anlaşmalarını yapacak. Yani bulunduğu noktada değil de hep bir yolculukla birlikte işlerinin bitişlerini ve anlaşmalarını sağlayacak. Hem seyahat edecek hem iş yapacağı bir hafta onları bekliyor. Valiz hazırlayacaklar. Sürekli bir yerlere gidiş gelişleri söz konusu olacak. <clears throat> Bunun yanı sıra da partnerleri varsa onları da yanlarında alıp hem küçük birkaç saati de ya da birkaç gününe orada partnerleriyle birlikte tatil havasına da sokabilirler. Bu onları o zaman yormayacak. Egolarını da kontrol ederlerse olumlu, güzel, parayla ilgili de çok güzel gelişlerin olduğu bir hafta onları bekliyor.